Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Veda Tavafı bölümünü okuyoruz. bin üç yüz yetmiş dokuzuncu hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Halk haccın bitmesiyle her tarafa dağılıyordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam sakın kimse son vardığı yer Beytullah olmadıkça bir yetmeye gitmesin buyurdu. bin üç yüz sekseninci hadis okuyoruz. Muvatta'da geldiğine göre Ömer radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Hac menasikini en sonuncusu Beytullah'ı tavaftır. Muvatta'da kaydedilir ki Ömer radıyallahu anh veda tavafı yapmadan ayrılan birisini Merrüz Zahran denen yerden veda tavafı yapmak üzere geri çevirdi. bin üç yüz seksen birinci hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh kadın hayızlı olduğu takdirde veda tavafı yapmadan yola çıkmasına ruhsat verildi demiştir. bin üç yüz seksen ikinci hadis okuyoruz. Bir rivayette şöyle gelmiştir. Halka son varacakları yerin Beytullah olması emir buyuruldu. Ancak hayızlı kadına ruhsat verildi. bin üç yüz seksen üçüncü hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zevcelerinden Safiye binti Hüyey radıyallahu anh'a hayız oldu. Durum Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a haber verilmişti. O bizi burada hapis mi edecek dedi. Kendisine Safiye'nin tavafı ifazayı yapmış olduğu söylenince öyleyse hayır, beklememize gerek yok, yola çıkınız açıklamasında bulundu. bin üç yüz seksen dördüncü hadis okuyoruz. Urve Rahimullah anlatıyor. Ayşe radıyallahu anh'a beraberinde kadınlar olduğu halde hac etse kadınların hayız oluvermelerinden korkardı. Bu sebeple Yevmin Nahir'de kurbanın birinci günü hemen onlara öncelik tanır ve derhal ifaza tavaflarını yaptırırdı. İfaza tavaflarını yaptılar mı artık onları temizlensinler de veda tavafı da yapsınlar diye beklemez. Kadınlar hayızlıyken hemen Medine'ye dönmek üzere yola çıkardı. Bu bölüm fıkıhla alakalı bölüm. Biz bunları bereketli olsun diye okuduk. Herkes hac umre yaparken kendi mezhebi üzere bir ilmihalden alimlerimizin cem ettiği görüşleri öğrenmeliler. En güvenilir budur. Velhamdülillah.